LeGameClub'dan herkese selamlar. Bugün Grand Theft Auto San Andreas'in 4. bölümündeyiz. Görev mi desem bölüm mü desem karar veremiyorum artık. Zaten görev görev çekiyorum. Ki daha çok yükleyeyim. Ve daha kısa yükselsin. Ha, bu arada direkt daldım, kusura bakmayın. Görevin ismi Nines and X. Falan. Zor bir görev değil. Yani umuyorum ki hepinizin yapabileceği bir görevdir. Yani pek beceri isteyen bir görev falan değil zaten. Nişan al vur, nişan al vur. Tamam abi, vuracağız. Bu arada mouse'da bir gariplik oldu. Yani nişan almada sorun olursa kusura bakmayın. Ne bileyim, sensitivity'si çok geldi. Bir an böyle. Allah'a. Tamam, tutukluluk yaptı da işte. Yani kusura bakmayın. Bu bölümlük birazcık böyle olacak. Tamam abi. Sallana sallana. Yaparız.
Oh man, check out Special Agent Big Smoke.
Tamam adamım, hadi yapalım şu işi. Arabanın benzin zıpsını. Tamam, bu çok basit zaten. Hani bunu da yaparsın. Tamam adamım. Oh man. Oh, oh. Aa, arabaya ışınlandık abi. Ne güzel. Keşke gerçek hayatta da böyle olsa. Hop, tamamdır, polise yakalanmadan. Güzel bir dönüşle yardıra yardıra gidiyoruz. Ama sanki çok geçtim onu. Hallederiz. Oh shit. Tamam. Tüm her şeyi mahvettim orada zaten. Ama salla. Şimdi ne yapacağız bakalım. Kıyafet almaya gidecektik galiba. Telefon çalıyor. Aç 2 dakika. Binko'ya git ve kendi grafik renklerinde bir şeyler al. Tamam. Aldım arabanı Big Smoke.
Alalım bakalım. Oh. Oh yeah. Şu araba iyi aslında. Kırmızı yerde girip sür mü? Tamam abi süreriz. Kırmızı yere sürüyorum. Oo. Sürdüm. Şimdi alalım bir tişört alalım güzel. Bu neymiş bir bakalım. Ne? Olmaz bu. Çıkar çıkar çabuk çıkar. Bir de bunu deneyelim. Bu ceket bence bu ceket iyi. Alalım. Okey adamım. Pantolon bakalım mı? Ya git. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Hadi bakalım başladık. Tamam bu kadar iyi ya. Sana CJ senin tipin yeter. Bıyıkların yeter. Çıkalım Bingo'dan. Bingo, bingo, bingo. Mission completed mı? Yes. Her zamanki gibi ayrılma vakti geldi. GTA San Andreas'in 4. bölümünde beraberdik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.